Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün veri analizi, sütun grafiği ve veri toplama konularını işleyeceğiz. Veri analizi konusunda sevgili arkadaşlar, ilk önce bizim verileri toplamamız gerekir. Bir konu üzerinde çalışma yapacağız ve bunun üzerine arkadaşlar biz bir sütun grafiği çizeceğiz ya da çizgi ya da işte daire grafiği gibi. Ama ilk önce ne yapmamız gerekir? Bir anket çalışması yapmamız lazım. Öyle değil mi? Anket belli bir gruba sorulan sorulardır arkadaşlar. Bir de örneklem vardır. Örneklem. Örneklem üzerinde araştırma yapılan gruptur. Yani şimdi üzerinde araştırma yapılan grup. Şöyle düşünün arkadaşlar. Bir sınıftaki öğrencilere ya da bir okuldaki 6. sınıf öğrencilerine bir anket uyguluyoruz. Uyguladığımız anketin ismi en çok sevilen dersler. Arkadaşlar en çok sevilen dersler. Biz öğrencilere sorduk. Her bir öğrenciye teker teker işte oğlum, kızım en çok sevdiğin ders nedir? Aldığımız, bunu kime yaptık biz? 6. sınıf öğrencilerine. O zaman buradaki örneklem 6. sınıf öğrencileri. Kimin üzerinde araştırma yapıyorsak sevgili arkadaşlar, buna biz örneklem diyoruz. Arkadaşlar şimdi araştırma yapacağız da, şimdi araştırmayı nerede ve nasıl yapacağız? Tabii bunu da tanımlamamız gerekiyor. Arkadaşlar örneklem hangi gruplara, kimlere soru sormamız gerektiğinin kesin bir sonucudur. Bunu şöyle örneklendirebiliriz değerli arkadaşlar. Diyelim ki bizim okuldaki yemek, okulumuzun yemekhanesi hakkında bilgi toplayacağız. Yani yemeklerimiz güzel mi değil mi diye bir bilgi toplanacak. Çıkan yemeklerimiz nasıl? Bunun örneklemi kimler olmalıdır arkadaşlar? Bakın yemekhanede çıkan yemekler iyi mi değil mi? Bunu kime sorabiliriz? Bunun örneklemi kim olur?
Arkadaşlar bunun örneklemi öğrenciler olur. Çünkü yemeği öğrenciler yiyor. Öğretmenler ve personel olur. Öğretmenler yemek yiyor. Personel. Personel deyince işte memur, aşçı, hizmetli onlar olabilir. Velilerimiz olabilir mi? Evet olabilir. Gelip yemek yiyen velilerimiz var değil mi? Arkadaşlar bizim mahalle muhtarı olur mu? Ya da atıyorum otobüs durağından bir tane şoför. Ya bunlara sormamıza gerek yok. Buradan kim faydalanıyorsa arkadaşlar soru onlara sorulmalıdır. Biz bu işleme örneklem diyoruz arkadaşlar. Üzerinde araştırma yaptığımız kişilere. Bir de arkadaşlar örneklemlere ne tarz sorular sorulmalıdır? Düşünün sevgili arkadaşlar. Ne tarz sorular sorulur? Ne tarz sorular sormalıyım? Arkadaşlar diyelim ki eczacıyız. Bir dükkan açacağız. Değil mi? Bir eczane dükkan açacağız. Arkadaşlar şimdi bununla ilgili iki tane soru soracağım. Dükkanı nereye açacağımızı belirledik. Bir mahalle bulduk. Buraya eczane dükkanı açılır mı açılmaz mı? Ne tarz sorular sormalıyız? Arkadaşlar bunlardan birincisi ne olabilir? Ya da ne gibi bir araştırma yapmalıyız? Mesela mahalledeki kişi sayısına bakabilmeliyiz değil mi? Orada kaç tane eczane olduğuna bakabilmeliyiz. Çünkü orada atıyorum yani bir mahallede iki tane eczane belki normal. Ama bunun sayısı 4, 5, 6 olursa normal olmaz. Başka neye dikkat etmeliyim sevgili arkadaşlar? İşte bir hastaneye ya da sağlık ocağına yakın olup olmadığına dikkat etmeliyim. Ya bir mahalle arasında ben eczane açacağım ama uçsuz bucaksız bir mahalle arası olmamalı bu değil mi? Sonra neye dikkat etmeliyim arkadaşlar? Mesela ben eczane açacağım. Oradaki vatandaşlara bir anket yapmak istiyorum. Ne türlü sorular sormalıyım arkadaşlar bu ankette? Sorulacak sorular şunlar sevgili gençler. Mesela şu olabilir. Mahallenin yaş ortalaması. Mahallenin yaş ortalaması neden önemlidir arkadaşlar? Tabii Allah vergisi ancak ama insanlar yaşlandıkça hastalıklar artıyor değil mi? Eğer yaşlı sayısı fazlaysa hastaneye giden ve ilaç alacak kişi sayısı o kadar fazla olacaktır.
Öyle değil mi arkadaşlar? Bunları düşünerek sorular sormalıyız. Durup da işte mahalledeki kişilere mesela şunu sorabiliriz. İşte ne tür hastalığınız var? Kronik bir hastalığınız var mı? Bunlar sorulabilir. Bunlar en doğal sorular. Ama durup da işte evde kaç ekmek yiyorsunuz? Bu sorulmaz. Kaç kişisiniz? Ev hanesi kaç kişi sorulabilir. Niye? Çünkü her birisi potansiyel bir müşteridir. Ama kaç tane ekmek yiyorsunuz? İşte kullandığınız ayçiçek yağı nedir? Arkadaşlar böyle tarzda sorular sormak mantıksız olur. Örneklem ve veri toplama kısmını burada işledik arkadaşlar. Şimdi biz anketi yaptık. Diyelim ki 6. sınıf öğrencilerine bir anket yapalım demiştik değil mi? 6. sınıf öğrencilerine ne türlü bir sorular soralım? Biraz evvel dediğimiz gibi en çok sevilen dersleri soralım. 6. sınıf öğrencilerine arkadaşlar dedik ki en çok sevdiğiniz dersler. Arkadaşlar çetele dediğimiz bir tablo var. Çetele tablosu. Bunu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. En çok sevilen dersler Türkçe, matematik, fen, sosyal, İngilizce, din derslerini koyalım. Sevgili arkadaşlar, öğrencilere sorularımızı sorduk ve öğrencilerden aldığımız sorulara göre bir çetele tablosu tuttuk. İşte böyle çarpı atabiliyoruz. Kişi sayısı sayı yazabiliyoruz. Böyle yapabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 kişi olsun. Matematik kaç kişi olsun? 5, 10 kişi olsun sevgili arkadaşlar. Fen kaç kişi olsun? 5, 7 kişi olsun. Sosyal kaç kişi olsun? Sosyal çok sevilen bir derstir. Ama bizde 5 kişi çıkmış. İngilizce düzeyimiz çok iyi. O yüzden 2 çıkmış. Din mesela kaç olsun? 5, 6, 7. Bu da 8 olsun arkadaşlar. Bakın çetele tablomuza göre bir grafik oluşturmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu oluşturacağımız grafiğe de sütun grafiği diyoruz. Sütun grafiğini nasıl oluşturuyoruz? Bakın bu çetele tablosu. Şimdi sütun grafiği oluştururken sevgili arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Sevilen dersler. Derslerin sayısını biraz azaltıyorum arkadaşlar. Türkçe, matematik, fen ve Türkçe, fen ve sosyal diyelim arkadaşlar. Türkçeyi 8 öğrenci seviyor. Matematiği 12 öğrenci seviyor. Feni 10 öğrenci seviyor. Sosyali de yine 8 öğrenci seviyor sevgili arkadaşlar. Biz bir tablo tuttuk. Çocuklara soruları sorduk. En çok sevdiğiniz dersler diye. Çetele tablosu oluşturduk. Sonra bu formata getirdik arkadaşlar. Bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra yapacağımız işlem çok basit arkadaşlar. Burası öğrenci sayısı. Burası ne arkadaşlar? Ders adı. Şimdi Türkçe seven 8 öğrenci varmış. Hemen bunu şöyle buraya Türkçe diyelim. Türkçe 8 öğrenci. Şurası 8 olsun. Ondan sonra matematik biraz daha fazlaymış. Bu matematik. Burası 12 olsun sevgili arkadaşlar. Sonra 10 tane ne var? Fen var. Bunları değişik renklerde boyayabilir sevgili arkadaşlar. Yine 8 tane sosyal var. Bize şu verileri verip grafik çizmemiz istenebilir. Ya da arkadaşlar bize grafiği verir. Bakın der ki ama tabi bu grafikte bir şeyimiz eksik. Neyimiz eksik? Neyin grafiği arkadaşlar bu? Buna bir başlık koymamız lazım. En çok sevilen dersler grafiği. Burada bu grafiği verir. Kaç tane öğrenci vardır bu altılarda, kaç öğrenci vardır der. Hemen toplayacağız arkadaşlar. 8, 12 daha 20. Doğru mu? Şöyle. Şurası 10. 10 da bu 30. 8 de burası arkadaşlar. 38 tane ne varmış? Öğrenci varmış mesela 6. sınıflarımızda. Bu grafikte arkadaşlar yorumlama yapmamızı isteyecek bizden. Şimdi arkadaşlar sütun grafiğini nasıl çizdiğimizi öğrendik. Birkaç sütun grafiği yorumlamasına geçeceğim ama ona biraz sonra geçeceğim sevgili arkadaşlar. Burada bizi ilgilendiren bir mevzu daha var arkadaşlar. Onlardan birisi aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama nedir? Aritmetik ortalama arkadaşlar şöyle AO diye kısaca yazıyorum. Terimlerin toplamı bölü terim sayısı.
Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela siz iki tane yazılı oluyorsunuz ya her dönem. Birinci yazılınız 80. İkinci yazılınız 100. Arkadaşlar sizin ortalamanız nedir? Matematik yazılı ortalamanız ne olur sevgili arkadaşlar? Bu ikisini toplarsınız. 80 artı 100 bölü 2'ye bölersiniz. Niye? İki tane yazılı olmuşsunuz. 180 bölü 2 nedir? 90. İşte arkadaşlar yazılarınızı toplayıp bölüyorsunuz ya, bu yaptığınız işlem aritmetik ortalamadır. Bana bir de ne vardır arkadaşlar? Aritmetik ortalamanın haricinde bir de açıklık vardır. Açıklık arkadaşlar en büyük sayıdan eksi en küçük sayı. Yani büyük sayıdan neyi çıkartıyormuşuz? Küçük sayıyı. O zaman biz neyi buluyormuşuz sevgili arkadaşlar? Açıklığı buluyormuşuz. Gençler bu terimleri de bilmenizde fayda var. Mod demek, mod en çok tekrar eden. Mod. Mod. Arkadaşlar diğer bir adı öyle yazalım, onu da yazalım. Tepe değeri diye geçer. Bazı test kitaplarında karşılaşırsınız diye vermek istiyorum arkadaşlar. Müfredatınızda pek gözükmüyor ama. Tepe değeri neymiş arkadaşlar? Sayı dizisinde en çok tekrar eden sayıya biz mod diyormuşuz. Bir de medyan diye bir terim var arkadaşlar. Medyanın bir adı da ortanca. Ortanca demek arkadaşlar sayılar sıralandığında küçükten büyüğe bak ya da büyükten küçüğe hiç fark etmez. Sayıları sıralıyoruz. Sıralandıktan sonra ortada kalan sayıya biz ne diyormuşuz sevgili gençler? Medyan. Hocam sayıları sıraladık da ortada iki tane sayı kaldı. O zaman arkadaşlar ikisini toplayıp ikiye böleceksiniz. O iki sayının aritmetik ortalamasını alacaksınız sevgili gençler. Evet, bunları tamamladım. Bunlarla ilgili bir örnek yapıp sonra bir tane sütun grafiği yorumlaması yapacağız ve dersimizi bitireceğiz sevgili arkadaşlar. Hemen uyduruyoruz arkadaşlar. Sayıları sıralı veriyorum. 2, 3, 3, 3, 5, 8, 10 ve 15 olsun. 2, 4, 6, 8. Evet, istediğimiz gibi oldu. Arkadaşlarım şimdi bunun aritmetik ortalaması nedir? Aritmetik ortalaması arkadaşlar bunları topluyoruz.
Toplayalım. 25, 30, 38, 41, 44, 47, 49. Bölü. Kaç tane sayı var arkadaşlar? 8 tane var. 6 kere 8, 48, 6.1 gibi bir sayı çıkıyor değil mi sevgili arkadaşlar? Hiç önemli değil. Böyle, böyle de bırakabiliriz. Açıklık. Açıklık sevgili gençler en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyoruz. Yani açıklık 13. Mod demiştik arkadaşlarım. Mod neydi? Mod en çok tekrar eden. Burada en çok tekrar eden sayı 3. Medyan. Sevgili arkadaşlar medyanda ortadaki sayı. Bak bir buradan sildim, bir buradan sildim. Bir buradan sildim, bir buradan sildim. Bir buradan, bir buradan. Ortada iki tane sayı kaldı. 3 ile 5'i toplayıp ne yapacağım? 2'ye böleceğim. Hocam bu şey olsaydı, 3, 4 olsaydı burası. O zaman buçuklu yazardınız sevgili arkadaşlar. Hiç sorun değil. Evet. Bunları verdikten sonra arkadaşlar hemen hemen birkaç tane yorum yapmak istiyorum. Nasıl yorumlar yapabiliriz? Şimdi sevgili arkadaşlar hemen bir tane test kitabında tuttum. Herkes görebiliyor büyük ihtimalle. Arkadaşlar biz buna yatay sütun grafiği diyoruz. Bu yatay sütun grafiği. Eğer böyle olursa bu da dikey sütun grafiği. Şimdi buradan birkaç tane yorum yapalım. Neymiş arkadaşlar? Aşağıda verilen grafik Fatih'in her derste 20 soru bulunan bir deneme sınavındaki branşlara göre yaptığı doğru ve yanlış sayılarını göstermektedir. Arkadaşlar yeşil renkler doğru. Artık bu pembe olsun. Pembe renklerde neymiş? Yanlış sayısıymış. Burada mesela bize grafiği verdi. Ali'nin en başarılı olduğu ders hangisidir sevgili arkadaşlar? Evet, matematik. Neden? Matematiği fullemiş çünkü 20 soruda 20 doğrusu var. Değil mi arkadaşlar? En fazla yanlış yaptığı ders hangisidir? Arkadaşlar en fazla yanlış yaptığı ders baktığımızda hangisini görüyoruz? Evet, fen bilimleri en fazla yanlış yaptığı ders sayısı. Doğru sayısının yanlış sayısından az olduğu dersler. Bakın bir daha söylüyorum. Doğru sayısının yanlıştan az olduğu, doğru yanlıştan fazla, doğru yanlış birbirine eşit. Arkadaşlar doğru yine fazla. Burada doğru az. Burada yine sadece hangi ders gözüküyor? Fen. Arkadaşlar yorumlamaları böyle yapacağız. Başarılar diliyorum. Bundan sonraki derslerimizde de bol bol örnekler çözeceğiz inşallah. Görüşmek üzere.